Şair.
Ozan.
Ozan doğru cevap.
İtibar.
İtibar doğru cevap. Tutulan kötü düşünce.
Art niyet.
Art niyet doğru cevap. Bir etkinliğin yaşandığı anda olay yerinden birebir aktarıldığı program canlı yayın doğru cevap.
Canlı yayın.
Hanımlar beyler, haftanın finalinin finalinde Eda Hanım'la oturduk, buluştuk. Bakalım neler yaşanacak diye. Şu an öyle bir durumdayız ki ya Hülya Hanım ay finaline gidecek ya Eda Hanım ay finaline gidecek. Nasılsınız?
İyiyim, heyecanlıyım. Evet, her zaman.
Heyecanlı mısınız? Aynen. Ben sizden korkuyorum Eda Hanım.
Anladım. Ama yani ben de Hülya Hanım'dan şu an korkuyorum.
Evet. Haklısınız.
Evet.
Geçen sefer her şey o kadar hızlıydı ki Eda Hanım geçen sefer de kız kardeşiyle gelmişti sevgili izleyenler. Sizinle tanıştırmaya fırsatımız olmadı. Kendisi de bayılıyormuş kameraya konuşmaya falan. O yüzden bu sefer onun kalbini kırmayalım dedik. Bu sefer kendisini göstermek istiyoruz. Dila Hanım bizlerle. Alkışlayalım Dila Hanım'ı. İyi ki geldiniz. Siz ne yapıyordunuz Dila Hanım?
Ben özel bir şirketten e-ticaret departmanına bakıyorum.
E-ticaret departmanına bakıyorsunuz.
Evet. Aynen.
Bakıyor.
Harikulade. Ha?
Bakıyor.
Bakıyor. Sadece bakıyorsunuz.
Bakıyor.
Orada çalışıyorum.
Orada çalışıyorsunuz harikulade. Kelimelerle aranız nasıl sizin?
Çok kötü. Çok kötüdür yani.
Çok kötü. Ailedeki bütün kelime işlerine Eda Hanım bakıyor diye düşünebilir miyiz?
Eda, evet. Direkt. Hiç ilgilenmem yani.
Çok güzel.
<chuckles>
Hiç ilgilenmezsiniz. Peki aranız nasıl diye soracağım ama beraber geldiğinize göre aranız iyi.
Ay, çok iyi onda, evet. Onda sıkıntı yok. Evet, o beni düzeltiyor. Ben hata yapıp duruyorum. Öyle yuvarlanıp gidiyoruz yani.
Görüyor musunuz üstündeki yükü?
Çok iyi.
<laughs> Gerçekten üstünüzü devrilmiş gibi duruyor kız kardeşiniz.
Hayata nasıl başlamışım? Devrilmiş bir yük.
Çok güzel. Bugün güveniyor musunuz ablanıza?
Çok, her zaman.
Her zaman.
Her zaman güveniyorum.
Güzel. Sizin heyecanınız ne durumda?
Ben aşırı heyecanlıyım şu an.
Aynen, hiç belli etmiyorsunuz ama. <laughs> İyi, ayaklarınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Çok sağ olun.
Teşekkür.
Eda Hanım, bugün kendinizden beklentiniz var mı?
Ya şöyle, daha öncekinde 9800 yaptım.
Şöyle yapalım falan diye mi?
Yani şu an çok zor.
Allah affetsin. Evet.
Allah hafız. Çok çok zor. Yani her seferinde o yapılacak diye bir şey yok.
Evet.
Bakalım kısmet, soru ne gelecek bileceksin. Yani bilebileceğim soru gelirse ne ala.
Doğru. Bakalım. Neden olmasın?
Aynen öyle.
İnşallah istediğiniz gibi gelişir olaylar.
İnşallah. Aynen.
Şimdi 9200 puanla Hülya Hanım birinci sırada.
Hülya Hanım. Hı hı.
6 harf alabilirsiniz. Alırsanız da bize 20 saniye bırakmanız gerekir.
Tamam. Tamam.
Bakalım bunlar umurumuzda olacak bilgiler mi? Birazdan göreceğiz. Hiç size sormuyorum bile.
Tamam.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor.
Eskiden bol bol keşfeden anlamında keşşaf adıyla anılan oba oymak sistemine bağlı çocuk veya genç izci doğru cevap.
İzci. İzci.
Efendim dört harfli ikinci kelimemiz leziz bir kelime geliyor. Çiğneme gerektirmeyen yiyecek formu.
Sıvı.
Değil efendim.
Lapa.
Değil efendim.
Çiğneme gerektirmeyen yiyecek form.
Evet. Köftenin yanına koyarlar. Kadın budu köftenin.
Püre.
Püre doğru cevap. Efendim 5 harfli ilk kelimemizin sorusu geliyor. Bakınız nasıl. Kot yapımında kullanılan bir tür pamuklu kumaş.
Denim.
<laughs> Benim doğru cevap. <laughs> Kısmete bakar mısın?
Ve aynen.
Efendim 5 harfli ikinci kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Koyu renkte iri ve güzel gözleri niteleyen bir sözcük.
Ceylan gözlü derler ya da hayvan mı bu acaba?
Evet. Yok, eşek diye tahmin ettiniz galiba.
Gazel.
Yok, değil, değil.
Hazal.
Değil, değil.
Hazel. Ha.
Değil, değil. Daha şey ya, mecaz gibi düşünün diyeceğim.
Koyu renkte iri ve güzel.
Koyu renk. Koyu renkten yola çık.
Koyu renk.
Türkülerde, şiirlerde.
Anladım. Koyu renkte iri ve güzel gözleri.
Nokta nokta gözlüm seni elden kıskanırım.
İşte türkülerle hiç aram yok. Koyu renkte iri ve güzel.
Yo, bu zaten rap falan, şaka.
<laughs> Koyu renkte iri ve güzel gözler.
<laughs> Şey ya, böyle yani şey gibi düşün, kalbe damga vuran gözler gibi düşün. <laughs>
Kalbe damga vuran mı?
Damga gibi bir şey işte, onu demeye çalışıyorum efendim.
Pullu damga. Mühür. Mühür.
Mühür doğru cevap. <laughs>
Teşekkür ederim. Hiç gelmedi aklıma mühür.
Rica ederim efendim. 6 harfli iki kelimeden oluşan bir cevap arıyoruz şu soruyla. Dükkan veya ofis anlamlarında bir söz dizisi.
İş yeri.
İş yeri doğru cevap. Efendim 6 harfli bir diğer kelimemiz için ekranda yağ gibi akıyor sorusu bakın. Güzel veya çirkin yargısını verdiren yeti.
Beğeni.
Beğeni doğru cevap. Efendim 7 harfli ilk kelimemiz geliyor. Buyursunlar. Tavuğun civciv çıkarmak için follukta yattığı bekleme dönemi.
Kuluçka.
Kuluçka doğru cevap. Vay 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 sevgili izleyenler. Yarışmanın tam ortasındayız. 3700 puandayız. 2 dakika 28 saniye süremiz var.
Kuluçka dönemindeyim.
Kuluçka dönemindesiniz.
<laughs> Şu an
Bir 7 soru sonra artık civcive bakacağız ne oldu ne bitti.
civciv çıkaracağım. <laughs>
Başka zaten lafı uzatmaya gerek yok. Manasız bilgiler var. Yok 6 harf alırsanız bilmem ne falan. Efendim 7 harfli ikinci kelimemiz geliyor. Varılması istenen bir amaca doğru geçilmesi gerekli yerlerin her biri. Aşama, evre.
Arapça mı bu?
Evet, evet.
Merhale mi?
Allah iyiliğinizi versin. Merhale. Merhale. Allah Allah. Olacak iş değil. Efendim 8 harfli bir kelime soruyoruz. Kendisi tek kelime. Buyursunlar. Önceden özel bir madde üzerine kaydedilmiş sesleri istenildiğinde dinleten alet. Ses yazar.
Ses yazar. Ben bunu bilmem kesin ya.
Biliyorsunuzdur.
Ya biliyorumdur da şu an bir... Önceden özel madde kaydedilmiş kaset çalar falan diyeceğim ama değil yani. Ne bu?
Yani bir ses yazar da ses de çalar da. Yani tersine şey...
Melodika.
Ne?
Melodika.
Yok yok öyle düşünmeyin.
Ha, öyle bir şey değil.
Kurmalıları falan vardır bunların eski.
Gramofon.
Ne?
Gramofon.
Gramofon doğru cevap. Efendim 8 harfli tek kelime ve 3 harfli bir mastarla biten batı kökenli bir cevap arıyoruz şu soruyla. Sosyal medya dilinde İngilizce yasak anlamındaki sözden yola çıkarak birini engellemek anlamında kullanılan tabir.
Masa, makla mı bitiyor?
Evet efendim.
Bloklamak ama K yok. Bloklama oluyor.
Yok efendim, o değil zaten.
Ha, değil mi?
Evet.
Tamam.
Yasak anlamındaki sözden.
İngilizce for, yani for bir dakika.
Evet. Yok, böyle stalklamak gibi düşünün. Yani böyle bizim dilimize öyle geçmiş gibi.
Ben bunu bilmiyorum herhalde. İngilizce yasak. Forbidden diye geliyor aklıma.
O değil. <laughs> Kelimenin kendini söyleyeceğim, patlayacak.
Birini engellemek, birine bir şeylemek ya da lamak.
Evet evet, aynen öyle.
Bloklamak değil.
Evet.
Ay Dila bilir bunu kesin.
Kesin bilir.
Üf.
Sırıtıyor zaten kenardan.
Evet kesin.
Evet.
Bilmiyorum ki, umarım.
Bunu ben nasıl yardım edeyim bunu?
Yasak. İngilizce yasak ama hani forbidden
İngilizce, evet. Şey gibi, ceza gibi düşünün.
punishment.
Yok.
<laughs> Ceza.
Gittim evet. Harf mi alsanız?
Alayım. Bir harf alayım.
Bir harf alalım. 38, 37 saniye.
Banlamak.
Banlamak doğru cevap.
Benlemek, evet doğru. Doğru. Gelmedi. Ben o kadar sosyal medya şeyi değilim valla. Gelmedi.
Olsun.
Olsun.
Olsun. Ama bir yerde de bir böyle bir güçsüz görünün canım zaten.
<laughs> Yani.
Aa. 35 saniyemiz var.
Tamam.
Bundan sonra patır patır ihtiyacımız var.
Tamam.
9 harfli tek kelime ve 3 harfli mastarla biten bir cevap arıyoruz. Buyursunlar. Teklifsiz konuşmada bir işi insanları hayran bırakacak şekilde güzel veya iyi yapmak.
Bir harf rica edeyim.
Verelim efendim bir harf. I.
Böyle çok iyi oynayana da denir. Değil mi?
Döktürmek.
Döktürmek doğru cevap. Efendim sıradaki cevabınız iki kelimeden oluşan bir söz dizisi. Bir araya gelince anlam bulan iki kelime tek başlarına yapayalnız ve manasızlar. Buyursunlar sorusu şu şekilde. Özellikle bir yere uzanmayı serbest, rahat bir biçimde çekinmeden anlamlarıyla niteleyen mecazi tabir sere serpe.
Sere serpe.
Efendim 10 harflilere geçtik. İki kelimeden oluşan bir söz dizisi arıyoruz. Bakalım bulabiliyor muyuz? Cumartesi ve pazar günleri dışında kalan dönem.
Hafta içi ama değil.
Evet, başı doğru gibi.
Ben durdurayım. Hafta arası.
7. Hafta arası. Hafta arası doğru cevap. Yemin ediyorum o butonun yerinde olmak istemezdim. Şimdi efendim son sorumuz Fransızca kökenli ve tek kelime.
Severim.
Hanımlar beyler işte sorusu. Hava tahmincisi.
Meteorolog.
Meteorolog doğru cevap. Vallahi bravo Eda. <laughs> Sanki neymiş yok şey olurmuş da bilmem neymiş. Hanımlar beyler Eda Hanım 9600 puan alarak gün birincisi ve haftanın birincisi ve ay finaline gitmeye hak kazanan yarışmacımız oldu. Alkışlıyoruz bir Eda Hanım'ı.